Fen bilimleri soruları soru 17'nin cevabıyla devam ediyoruz. Oluşan durumlara göre kaplardaki sıvılardan hangisi ya da hangilerinin pH değeri 7 ile 14 arasındadır? 7 ile 14 arasında olduğuna göre bunun baz olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Bilgi: Fenolftalin nötr ve asitik ortamlarda renksiz iken bazik ortamlarda pembe renklidir. İçlerinde asit, baz, alkol ve su bulunduğu bilinen K, L, M ve N kapları ikişer ikişer karıştırarak içerisinde fenolftalin olan kaplara dökülüyor. Sonuçlar aşağıdaki görseldeki gibi oluyor. Birinci görselimizde K ve L sıvıları döküldüğü zaman kap pembe renk olduğuna göre K veya L'nin baz olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Daha sonra ikinci şekilde K ve N döküldüğü zaman herhangi bir renk değişimi yoksa buradan K'nın baz olamayacağını fakat L'nin kesinlikle baz olacağı çıkarımını yaparız. Bu durumda cevabımız B ve D olacak şekilde kısaltılır. Daha sonrasında üçüncü şekilde M ile N kaba döküldüğü zaman herhangi bir renk değişikliği yoksa burada da N'nin bir baz olmayacağı sonucuna ulaşırız. Bu durumda sadece L elimize kalacaktır ve cevabımız B olarak ortaya çıkacaktır.